Evet çocuklar, öteleme konusunu gördük. Şimdi de bu konuyu canlı canlı görmeniz için, zihninizde daha e, rahat anlayabilmeniz için bu konuyu, zihinlerinizi daha rahat oturtabilmek için e, küçük bir etkinlik yapacağız. Şimdi benim bir C noktam var. C noktamın koordinatı dörde iki. Ben bu C noktamı sağa bir birim öteliyorum. Bu ötelenmiş hali. Şimdi ötelenmiş halinin koordinatlarına bakalım. beşe iki oldu. İki e, nokta arasındaki koordinat arasındaki farka bakalım. Ötelemeden önce dörde iki idi. Ötelendikten sonra sağa bir birim ötelendikten sonra beşe iki oldu. Bakıyorum ikilerim aynı. Yani y noktam aynı kalmış. X'im bir artmış. Buradan ne çıkartabilirim? Sağa bir birim eklediğimde x'im bir birim artıyor. Y'lerim sabit kalıyor. Demek ki sağ e, öteleme yaptığımda Y noktasına hiç dokunmuyorum. X noktama bir ekliyorum. Sağa kaç birim eklersiniz? Örneğin sağ e, A birim ekleyin. E, cism pardon noktamızı A birim sağ öteleyin. Burada ne yapıyoruz? Y'yi olduğu gibi bırakıyoruz. Y noktamızı X noktamıza A birimi ekliyoruz. X artı A yazıyoruz. Buradan da yeni oluşan, yeni ötelediğimiz yeni oluşan noktamızın koordinatlarını buluyoruz. Şimdi bu koordinat, bu noktamızı bir de sola bir birim öteleyelim. Yeni oluşan C noktamız ne oldu? üçe iki. Önceki dörde iki idi. Şimdi üçe iki oldu. Y noktalarım aynı kaldı. X'im bir azaldı. Buradan ne çıkarıyorum? Sola bir noktayı sola ötelediğimde X'ten bir çıkarıyorum. Ne kadar ötelersem o kadar çıkarıyorum X'ten. Şimdi e, aşağı ve yukarı öteleme yapalım. C noktamızı bir birim yukarı öteleyelim. Ne oldu? dörde iki idi, dörde üç oldu. X'lerim aynı kaldı. Y'lerim değişti. iki iken üç oldu. Yani bir birim arttı. Buradan ne çıkarıyorum? Bir noktayı yukarıya ötelediğimde, yukarıya A birim ötelediğimde X'lerime hiç dokunmuyorum. Y koordinatıma A birimi ekliyorum. Ben şimdi bir birim e, ötelediğim için Y, e, Y noktama bir birim ekledim. üç oldu. Şöyle yapalım. iki birim öteleyelim yukarıya doğru C noktamızı. Ne oldu? dörde dört oldu. X'ler aynı kaldı. Y'ler iki iken dört oldu Y nokta.
Y koordinatım iki iken dört oldu. iki birim yukarıya ötelediğim için Y artı iki yapıyoruz ve yeni oluşan e, noktamızın koordinatını buluyoruz. Şimdi C noktamızı e, bir birim aşağıya öteleyelim. Ne oldu? dörde iki idi, dörde bir oldu. X'ler yine aynı kaldı. Y'ler ne oldu? iki iken bir oldu. Y koordinatım bir azaldı. Y noktam bir azaldı. Şimdi iki yapalım. iki birim aşağıya öteleyeyim Y noktamı. Ne oldu? Pardon, C noktamı. dört iki iken dörde sıfır oldu. Y iki azaldı. Buradan ne çıkarıyoruz? Aşağıya öteleme yaptığımızda e, Y'den çıkarıyoruz. X'i sabit bırakıyoruz. Yukarıya öteleme yaptığımızda Y'ye kaç birim ötelediysek ekliyoruz. X'i sabit bırakıyoruz. Sağ ve sola öte, ötelemelerde ise Y'yi sabit bırakıyoruz. Sağ e, kaç birim ötelersem X'i o kadar ekliyorum. Sola kaç birim ötelersem X'ten o kadar çıkarıyorum. Şimdi bir doğru parçasını e, öteleyeceğiz. Bir doğru parçası oluşturalım. D E doğru parçamı oluşturdum. D noktam bire üç, E noktam üçe üç koordinatlarına sahip. Şimdi bu, bu doğru parçamı öteleyeceğim. Evet. Tamamdır. Şimdi e, doğru parçamı öteliyorum. Doğru parçamı bir, e, iki birim sağ öteleyeyim. Yapışık olduğu için e, üç birim öteleyeceğim daha iyi görmeniz için. üç birim sağ öteledim. Şimdi yeni oluşan D ve E noktamın koordinatlarına bir bakalım. bire üçtü, dörde üç oldu. üçe üçtü E noktam, altıya üç oldu. Şimdi D noktama bakıyorum. bire üç iken dörde üç oldu. Y'ler aynı kaldı. X'e üç eklendi. Neden? Çünkü sağa üç birim e, öteledim. E'ye bakalım. üçe üçtü, altıya üç oldu. E, şimdi ne oluyor? Sağa üç birim eklediğim için X'e üç ekledim. altı. Buradan ne çıkarıyoruz? Bu doğru parçasını ben e, ne kadar sağa veya sağa ötelesem ya da sola ötelesem Doğru parçamın sadece bir noktasındaki koordinatı değişmiyor. Doğru parçamın her iki noktasındaki e, noktaların koordinatları da değişiyor. Yani ben E noktamı, şimdi bu doğru parçamı üç birim sağ öteledim. Sadece E noktamı üç birim sağ ötelemedim. Aynı zamanda D noktamı da üç birim sağ öteledim. Bir tane daha örnek yapalım. Doğru parçamızı bu sefer de e, iki birim yukarıya öteleyelim. Evet, öteledik. Bakalım yeni oluşan e, doğru parçamızın noktaların koordinatlarına. D noktam bire üçtü, bire beş oldu. Yani x'ler sabit kaldı. Yukarıya ötelediğim için y'ye iki ekledim. iki birim yukarıya ötelediğim için iki ekledim. Evet. E, bire beş oldu. E'ye bakalım. üçe üçtü, üçe beş oldu. Y noktası iki birim arttı. Buradan ne çıkarıyorum yine? Ben bu doğru parçasını yukarıya ötelediğimde sadece D noktasını ötelemiyorum. Aynı zamanda E noktasını da öteliyorum. Sadece D noktamın koordinatları değişmiyor öteleme işlemi yaptığımda. Aynı oranda aynı, aynı birimde E noktamın da koordinatları değişiyor. Şimdi de bir tane kare yapalım. Bir de kare üzerinden görün. Evet. Bu karemi öteleyeceğim şimdi. Evet. Ee, karemi, karemin koordinatlarına bakalım öncelikle. Eksi altıya bir F noktam, G noktam eksi dörde bir, H noktam eksi dörde üç, I noktam eksi altıya üç. Şimdi ben bunu iki birim aşağıya öteliyorum. üç birim öteleyeyim. Tamamdır. Yeni oluşan karemin noktalarına bakıyorum. Ne oldu? F noktam önceki hali eksi altıya birdi. Şimdi eksi altıya eksi iki oldu. üç birim aşağıya öteledim F noktamı. Eksi altıya bir iken eksi altıya iki oldu. Ne oldu? üç birim y e, azaldı. Aynı şekilde G noktamda eksi dörde bir iken eksi dörde eksi iki oldu. Yine G noktamda, e, G noktamda y'si üç birim azaldı. Diğerlerinde de aynı şekilde olacak. H noktamın da y'si üç birim azalacak. I noktamın da y'si üç birim azalacak. Buradan da ne çıkartıyoruz? Ben bir şekli ötelediğimde sağa, sola, yukarıya veya aşağıya kaç birim olursa olsun hiç sorun değil. Bu şekli ötelediğimde buradaki noktam G noktamı da aynı oran, aynı sayıda öteliyorum. Aynı. F noktamı da aynı sayıda öteliyorum. Aynı yöne doğru aynı sayıda öteliyorum. I noktamı da aynı sayıda aynı yöne doğru öteliyorum. Yani ben bunu şimdi aşağıya üç birim öteledim. Sadece G noktamı ötelemiyorum. G noktamı, F noktamı, I noktamı ve H noktamı da aynı şekilde aşağıya üç birim öteliyorum. Yani burada aklınız karışmasın. Sadece G noktası üzerine işlem yapmayın ya da F ile I ve H'nin sabit kaldığını düşünmeyin. Tüm noktalarımla birlikte aşağıya doğru üç birim öteledim şimdi ben bu şeklimi. Öteleme e, konusu bu şekilde arkadaşlar. Dikkat edeceğiniz nokta, defalarca üzerine değindiğim gibi e, bir nok bir şekildeki bir noktayı öte, ötelerken aynı sayıda ve aynı yönde diğer e, şeklin diğer noktalarını da öteliyoruz. Sadece bir noktayı baz alarak işlem yapmayın. Diğer noktaları da aynı şekilde işlemi yapmanız gerekiyor. E, bu şekilde daha e, kalıcı olacağını düşündüm. Umarım e, daha iyi olmuştur sizler için.